Herkese merhaba. Bugün sizlere Instagram'da engellediğiniz kişileri nasıl görüntüleyebileceğinizi ve engelleri nasıl kaldırabileceğinizi göstereceğim. Bunun için Instagram'a giriş yaptım. Sağ alt taraftan profil bölümüme tıkladım. Profilimde sağ üst taraftaki üç çizgiye yani ızgaraya tıklıyorum. Bu bölümden ayarlar bölümüne geliyorum. Ayarlar bölümünde gizlilik bölümüne tıklıyorum. Gizlilik bölümünde en alta indirdiğimde bağlantılar bölümünün altında bulunan engellenen hesaplar bölümüne tıkladım. Şu an engellediğim hesapları burada görüntüleyebiliyorum. Engellerini kaldırmak istediğim hesapların sağ tarafında bulunan engellemeyi kaldır seçeneğine tıklayarak engellemeyi kaldırabiliyorum.